Buna pis burun derler koçum.
İyi.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne var ne yok?
Harika.
Boluspor haftanın son maçında Urfa ile karşılaştı biliyorsun deplasmanda.
Güzel bir maç izledim akşam.
Gayet güzel bir golle maçı da kazandı.
Ben gibi bir adam saat 8'den 10'a kadar maç izledi.
Ne diyorsun abi maçla ilgili? Genel yorumun nedir?
Vallahi genel yorum bir önceki haftadan beri aynı şeyi düşünüyorum. Takım artık playoff hedefine gitmeye hazır hale gelmiş. Yani 3. bölgede çoğalma harika. Paslaşmalar harika.
Ya hele goldeki o organizasyon
O goldeki o organizasyon yani Azeri ve birlikte harika bir, yani al gülüm ver gülüm.
gerçekten çok iyiydi. Aynen, çok güzel bir organizasyonla çok da güzel bir gol atıldı.
Yani orada da bir defansla kaleyi de saygı duymak lazım. Yani o kadar pozisyonu çıkar yani hoşuma gidiyor.
Kesinlikle öyle yani o çıkan pozisyonlar falan.
Güzel olan şu. Demek ki herkes görevini yaptığı zaman playoff'a gitmemiz çok da engel bir şey yok.
Şimdi bir şeye bakıyorum yine puan durumuna da.
2 puan kaldı. 30 Gençler Birliği'ne.
Yok, 4 puan var.
Sakarya'da 4 puan var.
Tamam, zaten playoff potası orada. Sakarya'dan başlıyor.
Ondan önce Gençler Birliği var ya önümüzde 2 puan.
Ha, Gençler Birliği'ni ben saymıyorum. Ben playoff potasını sayıyorum direkt.
4.
4 puan fark var.
Şimdi Sakarya kötü gidiyor.
Yani şu 4 puan fark kapatılmayacak bir fark değil abi. 4 puan nedir ya?
Değil tabii. Ya da bir de zaten oynayacaksın o takımlarda.
Evet, bu takımların maçını da oynayacak.
Yani orada onları yendiğin zaman al sana 6 puanlık maç oluyor ya, bitti.
Aynen öyle.
Yani bu hafta Keçiören'e gidiyoruz.
Hı hı.
Ha, bu maçı da alırsak o zaman ne oluyor? Bir ivme yakalamış oluyorsun.
Evet. Evet, çok gol atamıyoruz belki ama akıllı oynayıp maç kazanıyoruz.
Ya önemli olan zaten attıktan sonra yemeden dayanabilmek.
Çünkü şimdi eskiden diyorduk ki rakip kaybetti diyorduk ama bu sefer hani diyoruz ki Boluspor kazanıyor çünkü oynanan bir oyun var ortada.
Yok artık Boluspor kazanıyor. Ya tabii güven geldi canım. Şimdi alınan oyuncuların hepsi bana göre en son Anıl da var bu hafta içerideydi.
Evet, gayet iyiydi Anıl da.
Ve iyiydi kardeşim. Ha burada şu var.
Anıl da iyiydi.
Demek ki bu dörtlü, ben bir tek Tunağan'da hani birkaç hafta var diyordum. Bu hafta biraz daha iyiydi. Ama bir gerçek var. Bu takımın olmazsa olmaz tek adamı Diarra Suba'dır kardeşim. Bunu anladı hoca. Bu da güzel bir şey.
Evet, yani Suba iyiydi bu hafta.
Yani Diarra'nın 2 haftadır gösterdiği performans tokat gibi indi birilerinin suratına.
Ya Posmak'ı savunmaya yerleştirmesi de çok iyi oldu bence.
Ya Posmak'ı zaten kullanmamak hataydı.
Yani şu an yani Nabi Onur ikilisi evet çok iyiydi. Çok iyi bir ikili oluşturuyordu ama hocanın oyun düzenine göre Posmak'ın orada olması
Ya hocanın oynadığı düzene göre birinin solda birinin sağda, Posmak'ın arkada sabit kalması neyi getiriyor?
yani çok fark ettiriyor.
Güven veriyor.
Kesinlikle.
Kaleciye de güven veriyor.
Çünkü gerçekten Posmak'la hava toplarında iyi, kesici bir stoper.
İyi. Ya o da oyunu, hayır, oyuna da sokuyor canım.
Tamam belki biraz ağır ama yanındaki iki isim de hızlı. Tabii iyi ayağı da var.
Sadece kesip de yani kafayla ya da ayakla tek kesme yapmıyor yani.
Hayır yani. Güzel paslar da atıyor. İyi oyun ayağı da var yani.
Bence dün akşam takımda kötü diyebileceğim kimse yoktu, biliyor musun?
Oyuna sokabiliyor topu. Ya bence de takım gayet iyi futbol oynadı ya.
Ha bir şey var. Ne oldu? Diarra'nın içeride olması hem Oğuz Kaan Güçtekin'e hem de ondan sonra onun yerine giren neydi ön libero bizim?
Kubilay.
Kubilay'a rahat oyun sağlıyor. Çünkü Diarra rakiplerin her zaman belalısı olacak bir oyuncu. Her yerde var ya.
Evet.
Olmadığı yer yok adamın.
Sahanın her yerini bastı yani neredeyse.
Yani hocam demek ki biz bazı şeylerin üstünde durduğumuzda ha bunu görmek beni mutlu etti. Ha durduğumuz konulardan biri Diarra'ydı. Biri kalecinin kulağının çekilmesiydi. Biri senin oyun sistemine uygun oyuncular geldi bu saatten sonra olur dedik. Oluyor mu? Oluyor. Demek ki neymiş hocam? Bakmakla görmek arasındaki fark. Biz baktığımız yeri iyi görüyoruz.
Kesinlikle öyle.
Biraz ileride de olsa fark etmez. Benim gözlükler iyi. Yani uzun uzağı göremediğim için gözlük kullanıyorum hocam. Onun dışında iyi görüyorum.
Şimdi maça genel anlamıyla yorumladığımıza göre şu konuya değinmek istiyorum. Geçen hafta içi biliyorsun icra konusu yine
Evet. Evet. Şimdi bu icra konuları Bolu Spor'da bitmez. Bitmeyecekti. Sebebini söyleyeyim. Abdullah Bey geldi. O dedi ben Necip Bey'in borcunu ödüyorum. Ama bunlardan önce Savaş Avak bırakırken, bir önceki dönemden bahsediyorum, bırakırken sigortaları yapılandırdı.
ilk döneminden.
Bak çok önemli. Vergi borçlarını yapılandırdı. Yapılandırmadığı hiçbir şey yoktu. Onun zamanında normal ödeniyordu. Ha bu el değiştirdikten sonra Necip Başkan geldiğinde ne oldu? Bir takım borçlar yinelendi. Ha bu arada o günlerde yanlış hatırlamıyorsam bir kaleci geldi bize. Bu kaleci de yine o kalecinin gelişine de bana sorarsan sadece Necip Çarıkçı'nın değil, Tanju'nun da parmağı var.
Hayır tabii Tanju Hoca'nın parmağı var.
Çünkü o ne milletvekili, İzmir, Antalya milletvekilinin oğlu mu, yeğeni mi?
Antalya milletvekiliydi. Yeğeni.
Ha, şimdi ben burada şimdi Tanju Bey'e de sallamak zor durumundayım. Hani her zaman siyaset yapmıyorum.
Ki şöyle bir şey, o dönem o kaleciye ihtiyacımız da yoktu.
Yok. Niye aldırdı? Ha.
Yani o dönem o kaleciye ihtiyacımız da yoktu.
Ne yaptı? Ya ne yaptı Tanju orada? Bir adım öne çıktı kendisi. Niye? Milletvekiline kıyaktı bilmem neydi. Peki belediye başkanı olduktan sonra
Belediye başkanlığı döneminde oldu zaten bu iş.
Hayır bakın belediye başkanı olduktan sonra Savaş Abak'a ben sana destek vereceğim deyip de destek vermemesi bir abesti. Stadyum sözü verdi mi bize?
Abi şöyle.
Hayır. Verdi mi vermedi mi? Bak şimdi oraya gel.
Yok şunu anlatacağım.
Ben
Stadyum sözü verdi. Ama zaten yapamayacağı belliydi.
tamam bak yapamayacağın ayrı bir şey. O zaten hiç yapacağı bir şey söz vermedi.
Belediye bütçesiyle yapılacak bir şey değil abi o ya.
Tamam o belediye bütçesiyle belediye bir yer verir TOKİ'ye. O TOKİ yapar.
TOKİ'ye yere verilirse yapılır zaten. O ayrı bir şey yani.
Eyvallah, eyvallah. Bunu yapmadı. Şimdi geldi, dar gelirlere bina yapacağım dedi. Onun arsasını aldı, sattı, yapmadı.
Ya siyasete giriyoruz.
Gireceğim, burada gireceğim. Çünkü neden gireceğim?
Kim yani?
Sporda faydası olmadığı gibi Bolu'ya da faydası olmadı. Yani burada şöyle bir sıkıntı var. Bak ben burada şuna da girmek istiyorum. Özellikle girmek istiyorum. Ben bu Sultanbey Köyü'nün üzerinde yaptık dedikleri bir yaşam merkezi.
Hı.
Hayvanlar için. Ya sokak hayvanlarını oraya atmak kolay. Haftada 3 gün gidip kemik atıyorsun. Ben de gittim. Benim kapının önünden alan köpekleri bulmak için oraya gittim. Oraya atıldığı haberi gelmişti. Köpekleri bulamadım. Ama orayı gezerken ne gördüm? Yaşam alanı diye yaptıkları saçlarla kapatılmış. Sağı solu arkası kapalı, üstü kapalı bir yer. İçinde paletler ve orada ampute hayvanlar ve yaralı hayvanlar var. O videosunu çektim, paylaştım. Söz verdiklerini yapmayan insanların yaptıkları. Mama fabrikası kurdum dedi. Reklam etti, o Köroğlu gazetesi falan. O ya işte Bolu Belediyesi şöyle iyi böyle iyi. E şimdi billboardlarda barınağa uğrayın da veterinerlik hizmetlerine mama bağışı yapın diyor. Niye? Sokak hayvanları beslemek için. Ulan ben 2016'dan beri sokak hayvanlarını besliyorum. Ha, burada siyasete girdim değil.
Tamam bak çok siyasete girdik.
Burada Tanju peki ligde kaldığımız dönem ki primleri Tanju Bey'in getirip de vermediğini duydun mu?
Biz spora dönelim. Bak sporla siyaset ayrı bir şey. Evet.
Daha ne o zaman abi? Ben başka bir şey söylemiyorum yani.
Ya abi zaten şimdi şöyle Tanju Özcan bunu şov olarak kullandı sadece, başka bir şey değil.
Savaş Abak bunları çekmek zorunda değil.
Boluspor'a ne desteği oldu abi ya. Hele Savaş Abak döneminde.
Toplanan prim paralarını bile getirip vermediğine göre destek değil köstek de oluyor.
Yani Savaş Abak döneminde zaten desteği yok. Savaş Başkan artık o da bıktı.
Bıktı.
Yani ben olsam ben de bıkarım abi. Her insan bıkar. Ya sürekli bir borç, sürekli bir borç çıkıyor.
Yani.
Kulübe icralar geliyor falan. Bu ne ya?
Abi burada şöyle bir şey var. Öyle bir genel kurul
Valla ben Savaş Başkan'ın yerinde olsam çoktan bırakmıştım görevi.
bırakırsın da bırakmak da o kadar kolay değil. Cebinden verdiği paranın haddi hesabı yok çocuğun.
Ya işte öyle de yani.
Nereye kadar dayanacak abi?
Ya abi daha da verecek.
Ha. Burada ben geçtiğimiz genel kurul yaptığında ben orada şöyle bir karar alınmasını beklerdim.
Bugüne kadar ben bu paraları ödedim. O zaman 20-25 milyonluk olmuştu. Orada bir genel kurul kararı alıp da oy birliğiyle hani her dönemin borcu kendi başkanları tarafından ödenecektir diye bir kural koysaydı en azından ne olurdu? O geçmişten buraya sirayet edenler geçmiş başkanlara dönerdi.
Ya şimdi federasyonun aldığı bir karar var abi zaten biliyorsun.
Bu aldı. Şimdi bu gelen geçen bu peki bundan öncesi ne olacak abi?
O Savaş Başkan döneminden itibaren zaten şey oldu işte.
O çocuğa işte yazık değil mi Savaş Başkan?
Ondan öncekini Savaş Başkan ödemeye çalışıyor işte.
Yazık değil mi Savaş Başkan?
Ya yazık tabii abi ya.
Peki ben burada o zaman diyorum ki siyasiler, sivil toplum örgütleri, tiyatrosu dahil buna, belediye de dahil, özeller de dahil. Kimse yardım etmiyor. Neden acaba? Neden acaba? Neden?
Neden abi?
Vallahi bir anlayamadım ben. Yani burada bir Boluspor düşmanlığı görüyorum ben. Herkes Boluspor'a zarar verecek. Bütün zararda savaş çekecek. Yok böyle bir dünya. Yok yani böyle bir dünya. Bir yerde insanın yani, Savaş kardeşine yani bak üzülüyorum. Psikolojik olarak çok kötü duruma gidiyor çocuk. Her gün para, her gün para. Ya aciz ne demek ya? Ya işte ben orada Tanju'ya derim ki madem avukatsın, madem milletvekili arkadaşının yeğeni getirdin, madem ön ayak oldun, bari gir devreye.
İşte zaten o çok sıkıntılı bir durum.
Savaş ne demiş? 1 milyon vereyim. Orada devreye gir bari. Bir işe yara ya. Bir işe yara yani.
İşte.
Yarar mı? Başımıza gelmiş en büyük zarar zaten.
Yani söylenecek o konuda söylenecek zaten daha fazla şey var da abi. Ben çok spordan çıkıp siyasete girmek istemiyorum.
Yani suç teşkil etmeyecek şekilde söylüyorum.
Biz sporu konuşalım yine. Evet, siyasetin bu işin içinde parmağı var mı? Var. Bunu hepimiz biliyoruz zaten.
Evet.
O kalecinin geliş sürecindeki yaşananları da biliyoruz.
Yani
Şimdi yaşanan sıkıntılar da ortada. Yani kulübe icra gelmesi aslında yani çok büyük bir rezillik.
bak o icra gelişinde de Tanju faktörü yine var.
Bence. Ha bu,
Oturup getirmesen bu adamı ya da giderken adam gibi sözleşmesini feshettirsen para mara istemeden eyvallah başım üstüne.
yani sözüm yanlış anlaşılmasın. Ben Savaş Başkan için söylemiyorum ama kulübe icra memurlarının gelmesi bir kulüp için yani kötü bir durum. Kötü bir durum yani gerçekten.
Ve icra memurları geliyor. Allah'tan haciz maciz yapmıyorlar.
Yani gerçekten kötü bir durum.
Çünkü savaş inisiyatifini kullanıyor.
Yani Savaş Başkan bir şekilde hallediyor ama işte zaten abi adam yani bıktı zaten.
Her şeyini yapıyor. Ama yani bir yerden sonra o da bıkacak. Bıktı da zaten.
Daha ne kadar idare edecek ya? Daha ne kadar idare edecek?
Vallahi ben sana bir şey diyeyim mi? Bolu Spor yani bu sene bu çalkantılarla bile bak şimdi haciz geldi hafta içi. Hafta sonu gitti galip geldi takım. Yani bunları oraya yansıtmadan yürütüyorlar ya, saygı duyuyorum.
Kesinlikle.
Ve yine diyorum yalnız adam. Yani Savaş Abak yalnız adam.
Yani kesinlikle helal olsun. Şu süreçte bile
Yalnız o kulüpteki çekilen videoyu izledim. Düzce TV'nin Hatta var bende. Orada bir tek Kamuran var yanında. Kulüpte.
Ben bir kişi daha gördüm.
Ben vallahi dur ben
Yok gördüm adı aklıma gelmiyor.
söyleyeceğim şimdi, o kimdi? Biri daha var, doğru diyorsun da.
Transfer komitesindeki arkadaşın adı neydi?
Şey mi? Şu adam mı? Şey mi?
Yok yok.
Mahmut.
Ha, Mahmut Bey. O da vardı. Ben onu gördüm videoda.
Mahmut Çemen.
Mahmut Çimenler vardı. Kamuran abi vardı.
Ben şeyi gördüm, Kamuran'ı gördüm.
Kamuran Avcı o da oradaydı.
Yani Kamuran hatta polisle yan yana girdi içeriye.
İkisi de oradaydı. Ben onların ikisini gördüm. Diğerlerini görmedim açıkçası. Videolarda gördüğümüz kadarıyla söylüyorum. Ben de gitmemiştim o gün oraya zaten de.
Ya yazık, yazık. Yani üzülüyoruz.
Ya üzülüyoruz tabii abi. Yani Bolu şehrinin en büyük markası, en büyük değeri Bolu Spor'dur. İzzet Baysal'dan sonra, özür dilerim. Şimdi Bolu Spor'a icra memuru gelmesi demek Bolu'nun acizliğini gösterir abi bu iş ya.
Yani burada
Yani belki ağır konuşuyorum ama ya bu takıma destek çıkılmadıktan sonra, bu takıma sahip çıkılmadıktan sonra ben taraftarım demesin kimse.
yani takım düşmeye, yani geç onu, düşmeye geldiği zamanlarda hatırlıyor musun?
Ben Bolu Spor'u seviyorum demesin kimse.
İşte valilik devreye girdi, belediye o girdi, bu girdi. Sonuç ligde kaldı. Sonra Savaş Başkanı rica edildi ya da bir şekilde verildi. O saatten sonra o özel idareydi, valilikti, özel idareydi, belediyeydi. O saatten sonra niye ortadan çekildiler? Bunlar bu şehrin yönetim merkezleri değil mi?
Yani
Ha, nerede o zaman onlar? Onların da devreye girmesi lazım.
kesinlikle öyle. Ya bu takıma sahip şimdi sadece Savaş Başkan'a bırakılmaz.
Yani bilmiyorum, siyasiler de devreye girecek, herkes girecek devreye.
Bu takıma hep beraber topyekun sahip çıkılması lazım abi.
Aynen. Şimdi önümüzde seçim var. Ben derim ki başkan adayları çıkın kardeşim, omuz omuza verin. El ele verin, şu kulübe bir destek verin ya. Bir şey yapın yani, bir şey yapın artık, bir adım atın yani.
Yani burada yapılabilecek çok şey var aslında. İşte İsmail Vekil arada bir dile getiriyor bazı şeyleri mecliste. En azından statla ilgili konuyu dile getirdi. Sağ olsun. Daha önce Abant'la ilgili bir girişimleri oldu ama olmadı.
Bu kulübe destek verilmesi gerekir. Bunu demiştik.
Evet, kesinlikle öyle.
Peki yani İsmail orada statla ilgili yapmış, Abant'la ilgili yapmış. Orada yapılması gereken daha önemli bir şey var. Şimdi belediyenin sattığı araziler var. Kalorisi yolunda.
Ki yani Dağ kenttekini hadi beyefendi geldi şey için aldı, sonra sattı.
Dağkent'te var, Karıncasu'nda var.
Ama oradan 20 dönüm yerin 15 dönümünü sattı. Bari 5 dönümünü. Çıkar Boluspor'u ver. De ki bu benim katkım size bu olsun. Boluspor'a.
Yani gelen paradan da destek verebilir abi.
Ya paradan vermez abi, bu paradan destek vermez.
Sat yani.
Nakit sevmiyor vermeyi. Nakit bende kalsın diyor. Yani mülkü verebilir. Ne olur ya 5 dönüm yeri versen burası kulübün bütün geçmiş borçlarında, gelecekteki sıkıntılarını da çözer.
Ki o araziler satılmasaydı şimdi çok daha deli paralar satılabilirdi.
Ya tamam abi, ne oldu? Şimdi geldin ilk defa Alaaddin Yılmaz'ın kazandırdığı, ormandan kazandırdığı yeri sattın. Kime sattın? Boluspor'un eski başkan yardımcısına. Ne yaptı adam orada? Tesis yapacaktı, bilmem ne bir şey yapacak. Beni ilgilendirmiyor. Peki bunları yaparken orayı satacağına al stadı oraya koy. Çok mu zor? Ver TOKİ'ye arsayı. Yapılandırsın işte etrafını değerlendirsin.
Ya zaten TOKİ'ye zamanında arsa verilseydi Bolu'ya çoktan stat yapıldı.
Yahu daha kenttekini ver. Hiç değilse otoban çıkışından sonra rahatça gidilecek bir yer. Al o 5 dönüme koysun TOKİ. Altına ne bileyim işte üstünü farklı yapsın, altını farklı yapsın. İşte dükkanlarda, iş yerleri bilmem ne. Al sana bir <clears throat> AVM'nin altı gibi, bir katı gibi düzenle. Al sana.
Yapılabilirdi.
Yahu niye bunları yapmadı da?
Güzel, çok güzel statlar yapıldı Türkiye'ye yani. Bolu'da niye yapılmasın?
Ya bakın İzmit'in girişinde var bir tane.
Evet.
Sakarya'da var iki tane.
Aynen öyle.
Ya arkadaş biz İzmit'ten de Sakarya'dan da daha basit bir şehir miyiz ya?
Şimdi onlar büyük şehir abi.
Hayır bak onlar büyük şehir. Ama biz de
Ya futbol anlamında bakarsan bizim takımımız da basit takım değil yani.
hani diyorsun ki tabiatın kalbi Bolu. Tabiatın kalbinin içine ettiniz. Bolu'da bağ kalmadı tabiatın kalbi.
<laughs> İkide bir siyasete çeviriyorsun olayı.
Siyaset değil bu. Yani kanıma dokunuyor ya.
Şu an spor konuşuyoruz. Boş ver, siyasete girmeyelim.
Tamam spor.
Biz spor konuşmaya devam edelim abi. Şimdi önümüzdeki hafta Keçiören Gücü maçımız var. Maçla ilgili düşüncelerin nelerdir?
Vallahi böyle oynadığınız zaman kazanmayacağınız maç yok. Ben buna şunu da ben Keçiören'i deviririz.
Yani Keçiören Gücü'nü de devirebiliriz. Bu hafta oynanan oyunla mesela.
Bir sonraki hafta Kocaeli geliyor, onu da deviririz.
Kocaeli gelecek, evet.
Ondan sonralarda söyleyeyim, iddia ediyorum lideri de kendi evinde deviririz. O kadar net konuşuyorum bu oyun tarzıyla. Ya bu oyun inançla oynadığımızda.
Ya oynadıktan sonra devirirsin abi.
Burada devirecektik, elimizden kaçırdık.
Yani gerçekten oynadıktan sonra devirirsin.
Sebebi ne? Yanlıştı. Hocanın yanlışıydı. Ama şimdi hoca yanlış yapmıyor artık. Niye yanlış yapmıyor? Yanlış yapması için gerekli oyuncuları harcadı zaten.
Ama yani oyuncu, şimdi oyuncu kadrosu bir değişti.
Harcamadı artık. Bu saatten sonra oyuncuların hepsini aldı.
İleri hat özellikle komple değişti.
Ya onu da bırak abi. Daha iyi oldu. Ne oldu? İleride çoğalmayı öğrendik.
Evet.
İleride basmayı öğrendik.
Abi şimdi şöyle var. Önde kaliteli isimler var artık.
Gol atan Avramovski. Topu tutup güzel paslar atabilen, bitirebilecek bir oyuncu.
Al günüm ver günüm yapan Azeri.
Azeri bitirebilecek bir oyuncu.
Anıl kanatta gayet iyiydi.
Anıl yine kanatta iyi.
Ve ileri geri oldu.
Tunahan orta alanla ileri hattın arasındaki bağlantıyı kurabilecek bir oyuncu.
Aynen. Diarra'nın o arı gibi çalışması.
Dinamizmi, orta sahaya bir dinamik kattı.
Yani çok güzel bir yerlere geldik.
Yani takım olarak evet şu an ileri hat zaten çok iyi. Yani şu an çok iyi.
Bu saatten sonra rakipler bizden çekinecek.
Zaten savunmaya bir şey demiyorum. Savunma çok çok daha iyi.
Yani bizdeki eksik olan bölge doldu.
Evet. Yani hücum hattında sıkıntı yaşıyorduk.
Şu an bu saatten sonra hocam bu saatten sonra kaybetmezsin. Sen istemedikten sonra.
Topu ileriye taşımakta sıkıntı yaşıyorduk. Son vuruşlarda sıkıntı yaşıyorduk. Bu sıkıntılar çözüldü.
Şimdi bak
Niye? Avramovski olsun, Tunahan olsun orta alandan top alıp ileriye hatta taşıyabilecek oyuncular.
bir şey söyledim bak. Kazanırız değil mi? Sen kaybetmek istemediğin sürece.
Yani
Sen istemediğin sürece bu takım kaybetmez.
şimdi artık programın sonuna getirelim abi. Şu yine fikstürü açıyorum.
Getirelim.
Dur bir dakika, 21. hafta.
Bizimki pazar günü de.
Tek tek maçları bir değerlendirelim. İlk maç Sakarya Spor, Teksüt Bandırma Spor.
Vallahi şu an Sakarya bir düşüşte.
Düşüşte.
Bandırma'da çok iyi değil.
Bu hafta 6 attı Giresun'a.
Ya Giresun'u artık sayma. Giresun'u yok sayın yani.
Ya öyle tabii de yani 6 tane attı.
Ha şimdi altı attı da ona bakarsan sen de bu altı atan takımı yendin burada.
Evet.
Yani demek ki çok önemli bir takım değil.
Ne olur sence maç?
O maç muhtemelen Bandırma'nın galibiyetiyle bitirir.
Bence ya beraberlik ya Sakarya alır maçı abi. Kendi iç saha avantajını kullanabilir Sakarya.
Ya İsa dedi. Geçen evvelki hafta kullandım.
Ya tamam olabilir abi. Arada bir kazalar olabilir.
Gazalarının daim olmasını diliyorum.
<laughs> Keçiören Bolu dedik zaten.
O maçı alırız biz ya. O maçı alırız.
2 diyoruz.
O maçı alırız.
Bolu Spor alır maçı diyoruz. Ümraniye Bodrum.
Ümraniye alır abi.
Ümraniye alır diyorsun.
Ümraniye alır diyorum çünkü niye? Şimdi Bodrum aman aman bir futbol oynamıyor.
Evet.
Sadece iş bitirici 2-3 adamıyla yürüyor. Ama Ümraniye'nin de onlara alternatif takımı iyi.
Kocaeli Adana. Kocaeli alır maçı.
Kocaeli alır. Almak zorunda.
Kocaeli alır maçı.
Ama içimden Kocaeli almasın diyorum.
Niye?
Kocaeli burada kaybederse, bizde de kaybederse bizde ne oluyor?
Ha, tabii orası öyle.
Yukarıya doğru kayıplarını düşünmemiz lazım.
Kayıpla buraya gelirse, daha iyi olur.
Ha. O moral bozukluğuyla biz daha iyi oynarız burada.
Aynen. Göztepe Altay.
Göztepe.
İzmir derbisini Göztepe alır diyorsun abi.
Göztepe. Altay gitti zaten. Altay bir şey.
Aynen, Altay'ın da şeyi yok. Erzurum Urfa. Bence Erzurum alır o maçı.
Erzurum abi. Erzurum alır. Çünkü Urfa'da bir şey dikkatimi çekti. İrfan Hoca Bursa'ya bir şey katmaya çalışmış ama kendi ayağında da bir sakatlıktan dolayı kalkamıyor ayağı.
Evet.
Bak İrfan Hoca
Kalkamıyor doğru.
Yani mesela bizden şey aldılar.
Lan dedi.
Landel'i. Landel'e ben buradayken sahtekar tabirini takmıştım. Orada da aynı sahtekarlıkları var. Dokunmadan yatmalar bilmem neler.
Olacak abi. O futbolcunun karakteri o zaten.
Yani şimdi bunları alırken İrfan Hoca zorunlu olarak almış diye düşünüyorum. Allah razı olsun, iyi yani bizi kurtardılar onlar da.
Ya şöyle baktığın zaman evet kaliteli isimler var mı? Var ama hep yaşlı.
Fark etmiyor. Kocaeli de öyle.
Yaşlı bir kadrosu var ama ya.
Şey de öyle. Söyle.
Kocaeli o kadar değil abi ya.
Lider de öyle.
Ama şimdi liderin aldığı kalitedeki isimler farklı abi şimdi yani.
İşte bak ne diyorum? Yaşlı diyorsun ya.
Tamam yaşlı ama bak şimdi o yaşlı oyuncular birinci lig futbolcusu.
Eyvallah.
Abi sürekli birinci ligde futbol oynamış oyuncular.
Ayrı bir konu. Ben orada yaşlı değilim.
Şimdi liderin aldığı yaşlı futbolcular Süper Lig'de yani Galatasaray'da, Fenerbahçe'de forma giymiş isimler var ya.
O hocanın da etkisi var orada.
Ya tabii hocanın da illaki etkisi var.
Lobilerin de etkisi var.
Yani Tuzla Manisa. Manisa ağır basıyor ama Tuzla da dengesiz bir takım, ne yapacağı belli olmuyor.
Manisa Tuzla da yani Tuzla bizim sezon başı halimiz gibi.
Aynen. Gençler Birliği Çorum. Bu da güzel maç olur abi bak.
Çorum alabilir maçı.
Çorum evet iyi futbol oynuyor ama Gençler de sahasında belki ya maç berabere bitebilir abi ya.
Çorum iyi gidiyor. Yok yok gençlerde o şey kalmamış yani. Ne diyeyim ona? Gençlerde artık böyle o hırs, istek yok yani.
Bilmiyorum ama.
Maçlarını izlediğim kadarıyla gençler yani haftayı kurtarır vaziyette bir oyun oynuyor. Yani geleceğe bir hedef koymamışlar gibi görünüyor.
Haftanın son maçı Giresun Eyüp. Lider zaten rahat geçer diye düşünüyorum yani.
Eyüp alır. Yani Eyüp alır da orada birkaç sakat verir Eyüp.
Giresun zaten düştü abi. Lig tablosuna baktığın zaman yani Altay'da gitti der denilir.
Altay düştü.
Evet matematiksel olarak hala şansları var ama yani baktığın zaman Giresun kalmış 6 puanda. 16. sıradaki Tuzla'nın var 19 puanı. Yani arada 13 puan fark var.
Kaç takım düşecek?
Abi bu sezon 3 takım düşecek.
3 takım düşecek. O zaman ne? Orada 2 takım garanti. 3. takım daha belli değil. Tuzla da olabilir yani.
Tabii ya o şey değil, belli değil zaten. O 3. takım kimin olacağı belli değil.
Aynı lige çıkacak 3.
Tuzla olur, Urfa olabilir, hala alt sıralarda Adana olabilir.
takımın
Yani orası çok sıkıntılı şu an.
alt kat tehlikeli.
Biz bu maçı alarak bir nefes de aldık aslında. Bakma yani abi arada şimdi 19 puan, biz 29 puandayız. 10 puan fark var yani o da çok büyük bir fark değil.
Ya üstümüzde arayı da kapattık.
Tabii canım hem üstümüzde arayı kapattık hem altta biraz arayı açtık.
Şimdi bu hafta Sakarya'nın yenildiğini, sen de yendiğini düşün.
Rahat nefes aldık.
Ne oldu abi?
Sakarya'ya yenilirsen de yenersen arada bir puan fark kalır abi.
Sen yenildin, bir puan kalır abi. Ha. Kocaeli'yi yendin. Sakarya o hafta bir daha yenildi, ne oldu abi?
Potadasın.
Ya bitti. Bu kadar ince.
Yani playoff potasındasın o zaman.
Yani hocam bu takım playoff oynayacak. Hatırlarsan ben bizim bu sezonki programlarımızda hep savaşçısın dedim.
Şöyle, bak mesela 4. sırada Bodrum var abi. Onunla bile aradaki puan farkımız 6.
Ha bir de Bodrum'la orada oynayacağız ama biz.
Bodrum'a deplasmanda oynayacağız. Ama yani şey yok.
Ama biz deplasmanda da oynuyoruz be kardeşim.
Puan farkı yok yani, onu demek istiyorum.
Ya kurtarırız. Ben buradan biz playoff'a gireriz. Ama playoff'ta ne yaparız onu bilemem.
Ya bu takım playoff oynayabilir. Playoff da zor abi ya bizim şansımız.
Ya playoff'a girmek de bir anlamda iyi.
Ya şöyle bir heyecan katar abi yeniden ya. Ya yıllardır bunu istiyoruz bak.
Hiç de belli olmaz. Bak playoff'larda hiç belli olmaz.
Ya tabii playoff'ta ne olacağı hiç belli olmuyor zaten.
Ben öyle bir şey hatırlıyorum. Playoff'a gidiyordu. Yani playoff değil de ligi force etmiştik. Deniz deplasmanından bir maç eksiğimizle geldiğimizde liderdik. Emin abi vardı. Levent Eriş vardı. Herkesteki slogan şuydu. Emin adımlarla eriştir bizi Süper Lig'e. Bayraklar asıldı. Bak Levent Eriş döneminden sonra, Semerci döneminden sonra o bayraklar hiç asılmadı bir daha.
Evet.
Oraya gelmedik. Ha şimdi oraya gidiyoruz. Ama ne oldu orada da? Bayraklar asıldı. 6 hafta kala Europa veremedik be. Orada da futbol değil. Orada da ayak oyunları vardı.
Futbol lobisi. Öyle söyleyeyim.
Lobi lobi değil, lobi değil. Bolu'daki futbol lobisi.
Evet abicim, teşekkür ederim.
Bir şey değil ne demek?
Haftaya maçtan sonra görüşürüz inşallah yine.
Dilimiz döndüğünce anlattık hocam. Tebrik ediyorum seni. Bak 2 haftadır hakkında en ufak bir olumsuz düşüncem kalmıyor. Böyle giderse yani çok fazla öveceğimi düşünme. Ama kesinlikle seninle bu işin olacağına inandım. Bak 2 haftada inandırdın beni. Umarım fikrim değil.
Bu hafta tam tersi bir şey olursa ne olacak? Hemen inandım diyorsun.
Ya 2 haftada inandırdı diyorum.
Evet.
Playoff'a gideceğine o da inandı. Çünkü 2 hafta önce playoff'a gideceğini söylüyor muydu?
Ya söylemiyorum canım.
Hani bu takım playoff oynar derken biz ya, yakınıyordu.
Kadro kalitesinden yakınıyordu o zaman.
Şimdi kadro kalitesinden yakınacak bir yer kalmadı.
Yani istediği oyuncular geldi.
Artık hocam artık yediğin önünde yemediğin arkada bir ne olursa.
Peki son olarak şunu sorayım kapatmadan önce. Boluspor transfer yapmalı mı?
Hayır canım. Ne yapacaksın? Kim alacaksın artık?
Değil mi? Yani gerek yok.
Hangi alana ne alacaksın ya?
Belki bir Vusala yedek.
Yok ya niye alacaksın yedek?
Adeli de kötü.
Onun yedeği de Tolunay var.
Yani Tolunay belki oynayabilir orada da.
E ne var yani şimdi bu sıra yedi...
Yok, Adel'i de gönderdik ya abi sonunda.
Ya Adel'i gönder zaten Adel'i kullanmıyordun ki. Adel'i yanlış kullanıyordun. Adel hiçbir zaman uç adamı değildi.
Kurtulduk ya ondan da.
O orta uç değildi ya.
Abi adamın mevkisi o ama.
Ya değil, herkes öyle diyordu. Adam hiç orta uç oynamadı hiçbir yerde ya.
Ama mevkisi o.
Kanat oynadı. O Ümraniye'de kanat oynadı kardeşim.
Hayır abi.
Evet kanat oynadı mı?
Uçta oynadı ya. Allah Allah.
Bir tane gol attı mı lan? Uç oynadı da 26 maçta 0.
Ya atamıyor işte, zaten sıkıntısı orada.
E tamam o zaman niye aldık?
İşte ne bileyim ben, ananı sormak lazım onda.
Hadi.
Buna pis burun derler koçum.